Evet gençler, bugün cümle türleri konumuzun son bölümüne geldik. Cümle türlerindeki en önemli konu budur aslında. E, yapısı bakımından cümleler. E, lütfen kitaplarınızdan sizler de takip edin. Yapısına göre cümleleri incelemeden önce temel cümle ve yan cümlecik kavramlarını öğrenmemiz gerekiyor. Temel cümle, bir cümlenin ana yargısını bildiren en önemli ögesi durumundaki yüklemdir. Ana yüklemin bulunduğu bölüme temel cümle diyeceğiz. Yan cümlecik nedir? Ana yargı bildirmeyen, temel cümlenin bir ögesi durumunda olan, çekimli bir fiil ya da fiilimsi ile kurulu olan cümleciktir. E, yapısı bakımından cümleleri biz buna göre değerlendireceğiz. Eğer bir cümlede sadece tek bir yüklem varsa ve cümlenin içerisinde fiilimsi yoksa, başka bir çekimli eylem yoksa biz bunlara basit cümle diyeceğiz. Ee, onun dışında mesela birleşik cümlelerde içinde fiilimsi bulunan cümleleri inceleyeceğiz. Ee, birden fazla cümle olan, e, birden fazla yargının sıralandığı cümleler ve bağlandığı cümleleri de bu konunun içerisinde inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi burada yan cümleciklerin görevlerine değinelim. Ee, arkadaşlar içinde fiilimsi bulunan cümlelere girişik bileşik cümle diyoruz. Bu cümlelerde yan cümlecik e, içerisinde fiilimsi barındırır. E, burada e, yan cümlecik cümlenin herhangi bir ögesi olabilir. Şimdi bunları inceleyelim. Birinci örneğimize bakıyoruz. Kararlaştırdık yüklem. Kararlaştıran kim? Biz, gizli özne. Biz neyi kararlaştırdık? Deneme sınavı yapmayı. Gençler, buradaki fiilimsiyi görüyorsunuz. Fiilimsiyle birlikte öbekleşen bu grup bu cümlede nesne görevindedir. Neyi sorusunu soruyorum. Neyi kararlaştırdık? Deneme sınavı yapmayı. Buradaki fiilimsimiz, daha doğrusu yan cümleciğimiz nesne görevindedir. İkinci örneğimize bakalım. Karışmaz yüklem. Kim karışmaz? Kimse, özne. Neye karışmaz? Burada oynamanıza. Bakın, oynama fiilimsi ekini görüyorsunuz. O zaman bu bir isim fiil. İsim fiil hangi ögenin içerisinde? Sorumuzu tekrar soralım. Neye karışmaz? Burada oynamanıza. Bakın, bu öge neye sorusuna cevap verdiği için dolay tümleç görevindedir. Şu örneği inceleyelim. Biter yüklem. Ne biter? Cümle dertler, özne. Ne zaman biter? Sen gelince. Ince inceyi hatırlayalım. Zarf fiil ekimizdi. Ee, o zaman gelince kelimesi zarf fiil olur. Fiilimsinin içinde bulunduğu söz grubu bu cümlede zarf tümleci görevinde. Bu doğrultuda bu, buradaki tüm cümleler lütfen not alın. Girişik birleşik cümledir. Neden? Çünkü içerisinde fiilimsi barındırır.
Evet, uyarımızı dikkate alalım arkadaşlar. Altını çizelim. Ee, burada bir yöntem gösteriyor bize. Çok önemli bir konu bu. Yan cümleciğin göreviyle ilgili sorularda öncelikli olarak cümlenin ögeleri bulunur. Az önce yaptığımız gibi. Sonra fiilimsinin hangi öge içinde yer aldığı tespit edilir. Fiilimsi hangi ögenin içindeyse yan cümleciğin görevi de o ögedir. Az önceki örneklerde de biz bunu gördük. Gençler burada da bakın bir yan cümleciğimiz zarf tümleci görevinde, bir e, yan cümleciğimiz de özne görevinde. İşaretleyelim lütfen. Şimdi biz e, cümleleri türlerine göre bu şekilde gruplandırıyoruz. İçerisinde tek bir yargı varsa, tek bir yüklem varsa, içinde fiilimsi veya başka bir çekimli eylem yoksa basit cümle. Ee, içinde fiilimsi varsa girişik bileşik cümle diyeceğiz buna. Onun dışında iç içe bileşik cümle, ki'li bileşik cümle ve şartlı bileşik cümlelerimiz var. Birden fazla yargı, yani birden fazla cümle e, sıralanıyorsa, arasında da virgül veya noktalı virgül kullanılmışsa bunlara sıralı cümle diyeceğiz. Yine birden fazla yargı sıralanıyorsa ancak bunlar e, bir bağlaç tarafından bağlanmışsa buna da bağlı cümle diyeceğiz. Arkadaşlar yapısına göre lütfen işaretleyelim. Cümle türlerini bu şekilde gruplandırıyoruz. Birinci cümle türümüz basit cümle. Az önce de ifade ettiğim gibi tek bir yargıyı bildiren cümlelerdir bunlar. Arkadaşlar tek bir yargı vardır, içinde tek yüklem vardır. İçinde bir fiilimsi ya da başka bir çekimli eylem yoktur. Lütfen işaretleyelim bu maddeyi. Örneklerimizi inceleyelim. Kalem kılıçtan keskindir. Yüklemimiz ne? Keskindir. Keskin olan ne? Kalem, özne. Lütfen işaretleyin. Kalem, özne. Kalem neyden keskindir? Kılıçtan. Burası da dolay tümleç arkadaşlar. Şimdi inceliyoruz. Burada kaç tane yargı var? Bir tane yüklemimiz var. Yüklem dışında herhangi bir fiilimsi var mı? Yok. Bir çekimli eylem var mı? Yok. O yüzden bu cümlede tek bir yargı var. Tek bir yargı varsa, herhangi bir yan cümlecik yoksa biz bu cümlelere basit cümle diyoruz. Birleşik cümlelere gelelim. Ee, gençler burada bir temel yargı olacak. Bir de o temel yargıyı destekleyecek olan bir yan cümlecik olacak. Bu yan cümleciği farklı özelliklerde görebiliriz. E, işaretleyelim lütfen. Birleşik cümlelerde tek yüklem vardır. Ancak bu yüklemin yanında yan cümlecik görevindeki söz grupları vardır. Bu şekilde yan cümlecik durumunda e, neler var? Şimdi onları görelim. Birinci e, birleşik cümle çeşidimiz girişik birleşik cümle.
İşaretleyelim arkadaşlar. Girişik birleşik cümlede e, yan cümleciğimiz fiilimsilerden kurulacak. Yan cümlecik girişik bileşik cümlelerde fiilimsiden, fiilimsilerden kurulacak. Fiilimsilerimiz nelerdi? İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Yalnız burada önemli bir nokta var. E, bu fiilimsi sadece yüklemde ise bunu saymıyoruz. Yüklemin dışında herhangi bir yerde e, fiilimsi varsa o zaman bunu değerlendirebiliriz. Şimdi örnek verelim. Sandıklıyı geçer geçmez başlar Akdeniz havası. Başlar yüklem. Başlayan ne? Akdeniz havası özne. Ne zaman başlar? Sandıklıyı geçer geçmez. Gençler, yüklemimiz başlar. Bu yüklemi destekleyen bir yan cümlecik var. Şurayı işaretleyelim. Bu kısım bizim yan cümleciğimiz. Yan cümlecik olmasının sebebi nedir? Bakın içerisinde fiilimsi geçiyor. Burada e, fiilimsi yani yan cümlecik ne görevinde onu da işaretleyelim. Ne zaman başlar? Sandıklıyı geçer geçmez. Zarf tümleci görevinde. Evet, notlarımızı alalım. Burada yan cümleciğimiz zarf tümleci görevinde. O zaman içinde fiilimsi olan cümleleri girişik birleşik cümle olarak değerlendireceğiz. Yalnız e, bu fiilimsi yüklem dışında olmalı. Örneklerden birkaç tanesini inceleyelim. Ee, biz yoldan uzaklaştıkça patika belirsizleşti demiş. Belirsizleşti yüklem, belirsizleşen ne? Patika özne. Ne zaman belirsizleşti? Biz yoldan uzaklaştıkça, dıkça dikçe zarf fiil ekimizdi bizim. Bakın yine burada zarf tümleci görevinde bir yan cümlecik söz konusu girişik bileşik cümledir arkadaşlar. Bir örneğe de daha bakalım. Mustafa Kemal özgürlük olmuş, özgürlük diye çarpan yüreklerde. Özgürlük olmuş yüklem. Burası bizim temel cümlemiz. E nerede özgürlük olmuş? Özgürlük diye çarpan yüreklerde. Bakın içinde fiilimsimiz var, fiilimsilerimiz var. Burada e, yan cümleciğimiz dolay tümleç görevinde. Şu şekilde işaretleyelim. Yan cümleciğimiz nerede sorusuna cevap verdiği için dolay tümleç görevinde. Ee, önemli bir notumuz var. Az önce de söylemiştim. Fiilimsi yüklemin kendisinde ise yüklem temel cümle olduğu için cümlede başka bir fiilimsi yoksa o cümle girişik bileşik cümle sayılmaz. Bunu az önce de söylemiştim. Öğrenmektir yüklem. Ne? Öğrencinin amacı özne. Özne ve yüklemden oluşmuş tek yargısı var. Bu bir basit cümledir arkadaşlar.
İç içe birleşik cümle var. Burada da arkadaşlar temel cümlenin içerisinde başka bir cümle olacak ve bu cümle temel cümlenin herhangi bir ögesi durumunda olacak. Örneğimize bakalım. Atatürk hayatta en hakiki yol ilimdir, fendir der. Der yüklem. Kim der? Atatürk özne. Atatürk ne der? Hayatta en hakiki yol ilimdir, fendir. Bakın bir temel cümlenin içerisinde başka bir cümle var. Bir cümlenin içerisinde başka bir cümle var ve bu cümle dışarıdaki cümlenin nesnesi durumunda. Biz bu tür cümlelere de iç içe birleşik cümle diyoruz.